Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Az önce yanlışlıkla bir ekran kayıt uygulamasının azizliğine uğradım. Videoya buradan başlıyorum. Oyuna girerken başlat dedim, başlatmamış. Şu anda bakıyorum, kayıt normal. Biz de oynamaya başlayalım artık. Hadi hadi. Oo, çok iyi. İki kişinin içinden çıktık abi. Al onu. Al onu babuş. Sıktım kaçtım. Sıktım. Tamam, öldürdünüz. Ben şimdi şuraya bir pusayım. Güzel. Öldürdük, öldük. Alın onu. Alın o elmasları da. Evet, iyiyiz abi, iyiyiz. Hiç sıkıntı yok. Şu anda öndeyiz zaten. Ultiyi basacağım abi size. Hoppala. İki tane birden. Ben aldım onu yavrum. Kaç geri. Vur geri, vur geri, vur geri. İşte bu. Ananı. Geri sayımdayız. Hadi çıkın önüme. Hoppala. Onu da aldık. Vur vur vur. Hoppala, bunu da aldık. Hat-trick yaptık. Şuna da sıktım. Güzel. Onu arkadaş aldı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu güzeldi yani. Bunda arkadaş yıldız olmuş ama iyi oynadık yani. Hemen şimdi yeni oyuna girelim. Tekrar girelim. Evet, Salih bizim Colt karakterinden. Böyle aldım imlecimi. Ananı. Harbiden ananı yani. Vur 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 vur. Aferin. Kaç şimdi abicim. Kaç şimdi abicim. Bakıyorum. Bak lavuk orada, gördün. Vur. Biz onu öldürdük. O bizi öldürdü. Elmaslar bizde kaldı. Çok güzel abi. Orada ölmeyin. Hemen geri geliyorum. Hemen geri geliyorum. Aldım ultiyi elime. Neredesin sen? Şuradasın. Tamam. Siz onu yediniz. Ben şunu aldım. Bak şuralarda bir yerde pusuyor o lavuk. Aynen.
Of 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 ya. Geri sayıma girecek şimdi lavuklar. Hadi. Aldım abi. Gel sen bize dalacaksın. Aha buradasın. Öldürdüm. Öldüm. Yine elmaslar bizde galiba. 15 saniye kaldı. Hemen sıktım abi. Güzel öldürdük. Vur vur vur. Bunu da öldürdük. Kaç abi şimdi. Ah kaçarken öldük ama olsun, elmaslar yine bizde. Vur ona. Vur ona. Tamam sıkıntı yok. Kazandık abi. Çok güzel. 2'de 2 yaptık. Hemen şimdi devam. Çık çık çık. Gir gir gir. Colt karakteri güzel. Ben sevdim yani vuruş açısı olarak ama o spreyli de robot benim şu anda gördüğüm en güçlü rakipler. Roket atan da iyi de diğer ikisi sağlam yani. <clears throat> Gel abi. Sen şimdi şuradan mı gelirsin? Aynen. Vur. Oo, şuradan büyü atıyor lavuk. Kaç kaç kaç. 155 kaldı canımız. Şuradan bir can toplayarak kendimizi baştan toplayalım. Oo, çok sağlam atıyorlar. Çok sağlam atıyorlar. Koruyacağız abi götü. Güzel, onu aldınız. Şu büyücüyü temizledik. Hadi bunu da. Hadi bunu da. Ananı sikeyim. Öleceğimiz belliydi ya. Neyse sıkıntı yok. Ultimiz elimizdeydi galiba. Değilmiş şu an. Neredesin aga sen? Nereden vuruyorsun bize? Of, şu büyülerden kaçtım. Lan vur. Vur. Of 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 of. Elmas dünyası, elmas. Hadi bir, hadi bir, hadi bir. Oba. Oba. 6 kaldı, 6 kaldı. Koru kendini, koru kendini. Vur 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 vur. Çok güzel, çok güzel. 7 elmasla takımı sırtladık abi. Güzel. Bir maç daha atalım mı? Bakayım. Daha var vaktimiz, atalım. Bu videoları çekmesi çok kolay. Çektikten sonra yayınlaması, etiket basması vesaire, bunlar bayağı zamanımı alıyor. Evet, şimdi yine şuradan ben şu şekil.
Vurabildik mi? Oradasın. Of. Onun canını azalttık. Önümüze çıkacak. Öldürdük. Ananı. Kaç şimdi bombadan. Bunlardan uzak kalacaksın abi. 287 kaldı. Ananı. Bombaya öldük ya. Abi bunlar bak grup oynuyor. Bizim de öyle yapmamız lazım. Geliyorum. Sakin. Ya sen benim arkadaşımı öldürüyorsun. Amına. Götoş. Aldım. Aldım. Hoppala. Öldük ya. Neyse. Şu anda öndeler abi. Hemen bir radikal değişiklik yapmamız lazım. Kırmızı takım geri sayımda. Bak ipneye bak, ipneye bak. Bomba atıyor oradan. Geliyorum lan. Sen buradasın. O karakter de sağlamış. Kaybettik bunu. Sıkıntı yok. Her zaman kazanacak değiliz abi. Ama şimdi kazanacağız. Hemen girelim bakalım yeni oyunumuza. Modum düştü birazcık. Çünkü çok öldürdüler beni. Hemen şimdi telafi etmemiz gerek. Mantar kafalı bir eleman var. Futbol topuna benzeyen. Güzel. O da rakiptenmiş. Onu göremedim. Siz onu yersiniz baba. İki kişisiniz orada. Aynen. Ben şurada bekliyorum. Öldürdük, öldük. Hemen, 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 hemen. Bak şimdi sokacağım baltayı. Lan ayısı bıraktı. Ayısı kendi ayrı. Pezevenk. Abi o üç kişinin arasından çıkamazsınız. Dikkat edin. Kaç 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 kaç. Vur şuna, vur şuna. Oba, 7 canımız kalmıştı. Öldürdü bizi. Sık orada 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 orada. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Alın elmas, alın elmas, alın. Elmasları ipneler topladı. Mal.
Nereye pusuyor bu ipneler? Bence buralarda pusuyorlar. Aha orada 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 orada. Vur vur vur. Oğlum ya. Onu öldürdük mü? Öldürmedik mi? Hemen gir tekrar. Şimdi daha sakin oynayacağım. Bakayım böyle bir fark olacak mı? Arkama dayandım. Ekranı tamamen uzaktan göreyim dedim. Şimdi burada duruyorum. Şimdi sen şuradasın. Sıktım sana. Sıktım sana. Bombalarından kaçtım şu lavuğun. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Şurada pusuyorum ben abi. Gelen varsa gelsin. Bak oradasın. Güzel, biraz savunmaya dayalı oynayacağım. Sık. Kaç. Bak önümde o. Güzel. Şimdi buradan bekliyorum. Doğru anı. Of. Vurdu bizi, vurdu bizi, vurdu bizi. Kaç abi, geri sayımdasın. Şuradan sıkayım mı şöyle? Bak şuraya gidiyor. Güzel. Onu da aldık. Hemen şuradan şimdi şöyle orospuya da sıkalım. Güzel. Bir. Güzel, kazandık. Arkadaş takımı sırtladı ama biz de kötü oynamadık. Hadi bir tane daha girelim be. Atamadım içimdeki enerjiyi. Şimdi yine sakin oynayacağım. Asist yapmak daha önemli öldürmekten. Mesela şuraya geldim. Tamam mı? Siz onları yiyeceksiniz abi şimdi. Savaşın. Kaçtım. Şurada olabilir mi? Aynen. Orada orada orada, önünde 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 vur. Vursana. Bak şimdi ölecek, gelecek buraya gerizekalı. Güzel spreye de çaktık. Oh, spreyli öldürdük. Bu güzel benim için. Tamam. Şimdi gidip verdiğim elmasları geri alacağım. Gel bakayım sen şöyle. Gel bakayım sen şöyle. Gel kardeş. Sen oradan geleceksin.
Kaç kaç kaç. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Kaç lan kaç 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 kaç. Kodum. 9 elmaslıyı koruyacağım ben. O bizim şu anda bel kemiğimiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldürdü bizi, öldürdü bizi. İşte bu be. İşte bu. Hadi geri sayımdayız. Hadi tutturayım şunu. Bak önümdeler. Önümdeler. Ben şunları aldım. Gelin buraya koduklarım. Olsun. Öldürdük. Tertemiz kazandık. Hadi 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 hadi. Şöyle vuruyorum. Güzel. Kazandık. O videoda bayağı uzun olmuş. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like, yorum, abonelik. Hoşça kalın.